Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu an ekranda görmüş olduğunuz fotoğrafı tek tıkla üç saniye bekledikten sonra nasıl silebildiğinizi göstereceğim. Şu an sonraki halini ekranda görüyorsunuz. Ben bugün üç örnek yapacağım. üç en sevdiğim YouTuber. Birincisi Ozan Sihay, ikincisi Onur Naci Öztürkler, üçüncüsü Osman Turgut. Bunlar hangi işte uğraşıyor, hangi tür videolar çekiyor diyorsanız, Ozan Sihay telefonunuz varsa, bilgisayarınız yoksa onu takip etmenizi öneririm. Onur Naci Öztürkleri de bilgisayarınız varsa ya da telefonunuz yoksa, telefonla hiç yani bir şey gösterdiğiniz görmedim şu ana kadar. O yüzden bilgisayarınız varsa Onur Naci Öztürkleri takip edin ve diğeri Osman Turgut para kazanmayı gösteriyor. Şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, uygulamamız remove nokta B G. Bunun da bir, bir de sitesi var arkadaşlar. Sitesini bundan sonra göstereceğim. Hemen bir işlem yaptıktan sonra Osman Turgut'un şeyini sitesinden göstereceğim. Şimdi uygulamamızı açıyoruz. Uygulaması arkadaşlar. Bu uygulama arkadaşlar internet olmadan çalışmıyor. Kısaca öyle söyleyeyim. Şimdi uygulama biraz karışık, sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi upload image diyorsunuz ve galeriye tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz bir fotoğrafı seçiyorsunuz. Ben hemen Ozan Sihay'daki şu fotoğrafı seçiyorum. Ozan Sihay. Evet, bakın bunu tek tıkla arka planı nasıl kaldırdığını görüyorsunuz. Şuradaki download'a tıklıyorsunuz ve ardından biraz bekledikten sonra bakın üç saniye bile sürmedi. Download değil de yani arka planı silmesi üç saniye bile sürmedi. Bunu background eraser ile yapmak iste-, istersek arkadaşlar neredeyse bir beş altı dakikamızı alır ya da on dakikamızı alır arkadaşlar. Şimdi hemen diğer örneğimize geçelim. Diğer, diğer örneğim arkadaşlar e, şey üzerinde yapacağım. Onur Naci Öztürkler. En sevdiğim ikinci YouTuber. Şimdi hemen şuradan seçtik. Bakın bu fotoğrafı bir. Bakın iki saniye bile olmadı. Bakın tertemiz bir şekilde indirdi. Download diyoruz ve iki saniye bekledikten sonra yalnızca bir şey galeriye aç, galeriye açıyorsunuz. Galeri, galeriyle bakın tertemiz sildi. Şimdi hemen sitesinin, sitesiyle bir de deneyelim. Arama yerine remove, bakın remove ya remove yazınca zaten geri çıkıyor. Tike basıyorsunuz. Üste yazınca tabii çıkıyor. Şimdi böyle bir ekran karşıladı. Upload image diyorsunuz. Uygulamasıyla aynı. Ben genellikle uygulamasını tercih ediyorum. Şimdi şu göz at yerine tıklıyorsunuz ve galeriden istediğinizi seçiyorsunuz. Böyle bir şey çıkarsa şu üç noktaya tıklayıp buradan galeri diyorsunuz ve istediğiniz yerden seçiyorsunuz. Ben şöyle Osman Turgut'tan videosundan aldığım bir ekran görüntüsünü alacağım.
Bakın şimdi e, yani sitesiyle biraz geç sürüyor ama uygulamasıyla iki saniye bile sürmüyor. Bakın tertemiz yaptı. Şimdi indir diyoruz. Ve indiriliyor. İndirildi arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımı desteklemek adına abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar bu üç YouTuber'ın link, kanal linki açıklama kısmında, orada zaten mavi ile yazıyordur. Ben bin aboneye geçtiğim için yani ekleyebiliyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoma kadar kendinize bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.